Bak güzel soru. Tabii abi. Güzel soru ama yani gerçekten uçuş eğitimi tamamlandığında hocam her şeye sövdünüz, her yerimize sövdünüz de bir bizim şeye de sövdünüz mü? Valideye de sövdünüz mü diye güzel sormuşsun yani. O da mert adammış, sövdüm vallahi demiş yani. Heh, bak. Buradan neyi anlıyoruz bir kez daha? Bağırmak, çağırmak, söylenmek, fırça yemek, hatta arada normal uçuşlarda. Ama biz bunu anlatamıyoruz. Özellikle kadetlere anlatamıyoruz. Kendilerini çok barışçıl insanlar bekliyoruz. Bu da rahipleri falan bekliyor tabii. Tabii çekirge, evet. Açıyoruz şimdi.